Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir kahvaltılık hazırlayacağız. Burada benim oğlum var. Ee, adı Barış. Ne hazırlayacağız Barış?
Tortilla.
Tortilla hazırlayacağız. İspanyol om- omleti deniyor. Biz bunu daha önce beraber yaptık. Çok beğendik. Çok lezzetli bir şey. Lezzetli olduğu doğru ama e, sağlıklı mı derseniz biraz orası şüpheli. Çünkü e, salam, sosis, sucuk e, kullanacağız. Tercih tabii, siz kullanmayabilirsiniz. E, biz böyle yani arada bir kaçamak gibi yapıyoruz bunu. Her zaman yemiyoruz. Ee, burada malzemelerimiz dostlarım, dört kişilik e, yapacağız burada. Öncelikle e, yağa ihtiyacımız var. Yağ için ister ayçiçek yağı kullanın, ister margarin kullanın. Size kalmış ama e, ben zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağıyla e, biraz önce e, patateslerimizi kızartacağız. Şöyle dört tane küçük boy, orta boy bir e, patates diyeceğim. dört tane patates ve bir tane de soğan kullanacağız. Bunları e, kızartacağız. Normal bildiğimiz kızartma yapacağız. Ardından e, yumurta kullanacağız burada. üç tane yumurtamız var. üç tane yumurta kullanarak harcın e, birbirine yapışmasını sağlayacağız. Ayrıca zaten yumurtanın ayrı bir lezzeti var. Şu şekilde de gramaj vermeyeceğim. Göz kararı kaşar kullanacağız. Böyle biraz serpeceğiz. İster rendeleyerek ister doğrayarak. Dostlarım burada e, az miktarda sucuk. Şöyle üç dört tane ben küçük sosis kullanıyorum. Yaklaşık on dilim de salam kullanacağız. Bunlar böyle e, içinde kalacak çok lezzetli bir e, tarif. Dostlarım tabii bunun yanı sıra baharat, işte kimyon, karabiber, tuz vesaire. E, onlar da size kalmış. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi öncelikle şöyle iki tane tavaya ihtiyacımız var. Tek tavayla da halledebilirsiniz ama iki tane tavaya ihtiyacımız var. Ee, bir tanesinde kızartma işlemini yapacağız. Bir tanesinde de e, hepsini toplayacağız. Toplama işlemini yapacağız burada. Yani diğer pişirme işlemi burada olacak. Alet edevatlar artık hemen hemen her evde olan alet edevatlar. Çok onları anlatmaya gerek yok. Şöyle bir kaseye önce yumurta kırmakla başlıyoruz. Evet, şimdi Barış yumurtaları kıracak.
Ya.
Yani kırmaya çalışıyor.
<laughs>
Tamam. Hadi diğerlerini de. Bu daha başarılı. Bir tane daha.
Çok. Şimdi bir kaşık tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı dolusu. Şimdi baharat atıyoruz. Biraz kimyon atacağız. Salla güzelce. Tamam, yeterli. Şimdi biraz karabiber atacağız.
Ama ben...
Karabiber. Karabiber.
Ha,
Evet, karabiber o. Atıyoruz. Tamam. Şimdi biraz kırmızı biber atacağız.
ama ben çok sevmiyorum.
Ama ben seviyorum.
Ya ama...
Tamam, az atalım o zaman. Hadi dök biraz.
Tamam.
Biraz daha.
Na.
Biraz daha. Tamam, yeterli. Şimdi bunu çırpacağız.
En sevdiğim yer.
Sen çırpmıyorsun şu an. Hani hadi çırp, düzgün çırp.
Öyle mi?
Öyle. Tamam, hadi oluyor. Devam et.
Oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Devam et. Evet, çırpma işlemimizi bitirdik. Şimdi bu baharatlarla biraz dinlenecek. Şimdi patates ve soğan doğrama işlemimiz başlıyor. Şu şekilde halka halka doğrayabiliriz. Küp küp doğrayabiliriz. Çok önemli değil. Ben şu an halka halka doğruyorum. Çünkü e, kızarması daha kolay olacak. Ardından patatesleri bu şekilde toplayıp şöyle bir keseceğiz. Dediğimiz gibi daha kolay kızarması için bu şekilde yapıyorum. Tüm patateslerimizi bu şekilde doğrayıp şöyle bir kabın içine atacağız. Şöyle bir çay kaşığı kadar daha tuz atıyoruz. Ve şu şekilde tuzluyoruz iyice. Aynı şekilde soğanımızı da daha ince olacak şekilde doğrayacağız. Ve patateslerimizin içine atıyoruz. Biraz yağ koyacağız. Hepsini dökmüyorum. Bununla kızartma işlemimizi yapacağız. Şimdi yağı ocağa alıp kızdırıyoruz. Kızartma işlemimizi yapacağız. Evet dostlar, şu anda patates, soğan hepsi güzel bir şekilde kızardı ve yumuşadı. Şimdi indiriyoruz.
Şimdi tekrar tava kirletmiyoruz. Zaten yağlıydı. Bunun içine doğradığımız sucukları mümkünse biraz ince atıp pişireceğiz. Çok az pişmesi yeterli zaten. O yüzden ince yapıyoruz. Pişen sucukları alıyoruz. Sosislerimizi de biraz kızartacağız. Evet, sosislerimiz de pişti. Sosislerimizi de alıyoruz. Evet, sosis ve sucuklarımız pişene kadar bu patatesimiz soğudu. Sıcakken eğer yumurtanın içine koyarsak yumurtayı pişirir. Şöyle döküp hem harcımızın birleşmesini sağlayacak hem de lezzet verecek. Bu şekilde ezerekten karıştırıyoruz. Şimdi iyice ezdikten sonra, püre haline getirdikten sonra tavamıza çok az zeytinyağı döküyorum. Tabi dediğim gibi siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi buraya bir taban oluşturacağız. Yani yaklaşık yarısını alıyoruz. Ve üzerine kaşar serpiştiriyoruz. Ve kalan patates karışımımızı döküyoruz. Üzerini kaplıyoruz şu şekilde. Şimdi ocağımıza alacağız. Çok yüksek ateşte gerekmiyor. Zaten pişmiş. Yumurtanın pişmesi bizim için önemli. Ve ısınarak içerideki kaşarı eritmesi önemli. Evet, yumurtamız piştiğini hissediyoruz. Çünkü yumurtanın kokusu geliyor. Şu kenarlardan da anlayabiliriz. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Şu kenarları biraz ayıracağız. Yardım etmemiz lazım, yoksa yapışıp kalır.
Şöyle tabağımıza koyuyoruz ve tekrar geri koyacağız. Yine yağ koyuyoruz. Biraz yağ döktük ve tekrar içine kaydırıyoruz. Evet, dip taraf pişmediği için biraz zor iniyor. Evet, indirmesi biraz zor oldu ama başardık. Şimdi yaklaşık işte bir buçuk iki dakika daha pişireceğiz bu şekilde. Evet, şu şekilde sallayıp eğer yerinden kopuyorsa pişmiştir dostlarım. Şöyle tekrar ve enfes olmuş. Şimdi yeme zamanı. Evet dostlarım, çok lezzetli bir şey olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi sağlık konusunda şüpheliyiz, o ayrı mesele. Ama arada yapıp yiyeceğiz. Hadi bakalım, tadına bakalım.
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere.